Babamın en efsane golünü göstereceğim. Ama direkt maçı göstereceğim ben direkt. Bu maçtı. Bakın maçı izleyin. Neymar Kuş'a dikkat edin. Neymar Kuş babam. Ronaldo da benim. Gri'mi sevme bilmiyorum kimse. Şimdi babam ilk baştan ölmüş burada. Şu anda babam nasıl oynuyor. Birazdan profesörü göreceksiniz kim en golcü. Şimdi geliyorlar, tam gol atacak derken babam tutuyor. Babam götürüyor. Babam ileri attı. Adamı öldürdü. Şimdi babam aldı topu, gidiyor arkadaşlar. Gidiyor, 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 gidiyor. Babamın en güzel golü gelecek şimdi. Şimdi biraz sonra galiba. Evet, şimdi değil, biraz sonra. Babam bekliyoruz. Babam doğ, hadi baba. Biz burada onları oyalıyoruz. Babam geliyor şimdi. Geliyor baba, hadi baba. Babam geliyor, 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 geliyor. Topu uzaklaştırıyor. Ölüyor. Bir dahakinde olacak o zaman. Hadi ama artık ya. Hadi. Şimdi bizim arkadaşlar ölüyor. Ben de ölüyorum. Bizim arkadaş yavaşlattı onu. Babam öldürdü onu. Babam onlara bir ulti attı. Babam gidiyor şimdi. Arkadaşlar izleyin, izleyin. Babam gidiyor, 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 gidiyor. Topu alıyor. Muhteşem bir şekilde gidiyor. Bakın, bakın, bakın. Of, gördünüz mü böyle sektire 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 attı golü be. Bu kadar be. Arkadaşlar maçın devamı normal böyle bitiyor. 1-0 bitiyor. O yüzden devamını göstermeme gerek yok. O yüzden ben biraz Shelly'yi 650 kupaya kasayım burada arkadaşlar. Hem kupa kasma videosu hem babamın en güzel golünü koyduğum videosu olsun. Babam şu ana kadar yaptığı tarihinde en güzel golünü attı. Zaten o 9500 kupada kasmaya başlamıştı. Bu Neymar Kuş hesabını 9500'e kadar ben kastım arkadaşlar. Şimdi aldık Shelly'yi, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şöyle ileri vuruyoruz. Kimse yoksa alıyoruz elması. Bizim arkadaş aldı, sorun yok. Arkadaşlarımız oradan yakaladılar. Biz gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Yakalayacağız onları. Hop hop hop. Artistlik mi yapıyorsun kardeş? Artistlik yapma. Ben onu öldürdüm, o da beni öldürdü. Ağlama emojisi, ağlama diyoruz arkadaşımıza oradan. Hop, vurdum. Vuramadım ultiyi, vuramadım ultiyi. Ultiyi vuramadım. Sinirliyim, geliyorum, onu yakalayacağım. Bir de cidden öncelikle benim öldürmem lazımdı onu. Vursa bizi hepimizi birden vuracak işte. O yüzden ben şu kenardan sektire sektire gideceğim. Sen kimsin bizim arkadaşı öldürüyorsun lan. Öldürüyorsun lan. Arka arkaya iki tane ulti attım ya. Hop. Çok güzel öldürdüm onu. Sen bir yürü git kardeşim. Ben şuradan kaçayım, canım azaldı. Canım az, gelme gelme gelme. Arkadaşlarımı da bir daha öldürme lan, öldürme. Senin canını yakarım ha. Çekilin çekilin çekilin, defansa gelin. Defansa gelin.
Şimdi şurada bir tane şey gördük. Bulu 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 bulu. Bulu'yu yakalayacaktı. Bizim arkadaş yakalayamadı. O bulu keserim ben de şimdi ulti ile önce bunu kesmem lazım. Hop. Çağrı almış. Neyse.
Let's do this.
Biraz daha oynarız. Hop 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 ulti. Ölme, öldürme beni. Hadi öldürme beni. Sonra bastım kaçtım, tamam. Durum 23.